Çömlek yok. Çömlek yok nerede? Nasıl bir çıkma? Allah!
Büyük ihtimalle.
Çıkar yok çıkıyor. Kasada çıkmayabilir. Bakın 2.90, 2.89 giriş böyle biraz daha berenara olsa da ama ilerledikçe kısımlar. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet, yine etkili ve çekici bir girişten sonra arkadaşlar beraberiz. Bu sefer size evden sesleniyorum. Birkaç açıklama yapacağım.
Yapacağım.
Birkaç açıklama <laughs> yapacağım. Bazı sorulara cevap vermeyi planladım. Tabii ki asıl videomuzun konusu sobamızın borusu. <laughs> En son külçe altın bulmuştuk. Bu külçe altınlarla ilgili epey bir sorular, epey bir beklentiler oldu. Onunla ilgili ben size bu mevzunun akıbetini anlatacağım. Külçe altın ne oldu? Efendim nasıl çıktı? Çıktığı yer nedir? Başka bir şey çıktı mı? Efendim jandarma geldi mi? Jandarmadan sonra neler yaşandı? Ve sonuç. Bunları anlatacağım. Tabii ki bunu anlatmadan önce öncelikle arkadaşlar hala kanalıma abone olmayan varsa abone olsun. Efendim beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ve hemen ilk sorudan başlıyorum. Öncelikle bazı yorumlar var. Tabii arkadaşlar herkes takip ediyor. Çok fazla çekemeyen de var. Efendim çok fazla bana diş bileyip fakir hesaplardan saydıran, sövdürenler de var.
Buna fake derler.
Her şekilde efendim
Fake, fake derler. Fake denmez.
öyle fakir denmez mi?
O daha farklı bir anlama çekersen fake dersin.
Vallahi mı?
Evet.
Ama ne şimdi pot mu kırdın?
Pot kırmızı yani.
Ne derler? Fake.
Fake.
Fake. Fake'miş, fakir değilmiş.
Yani fake fake <laughs>
Aa, fakir küfür mü oluyor lan? Aa, fakir. <laughs> Fake hesaplar. Ha, değil mi? Fake'ten.
Yani.
Fake hesaplardan saydıranlar, sövdürenler efendim, karalamaya çalışanlar bilmem bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Var ama bunların birkaçına cevap vereceğim. Fakat bunu Beni karalamaya çalışanlar için vermeyeceğim. Sadece beni gerçekten severek takip eden kardeşlerimin bazı merak ettikleri var. Sırf onlar için bunların cevabını vereceğim. Yoksa ağzı olan konuşuyor arkadaşlar. Meyve veren ağaç taşlanır. Tamam mı? Doğru söyleyen dokuz köyden kovulur. Zirve yalnızdır. Ben bunu çok yaşadım hayatım boyunca. Hayatımda çok büyük başarılara ben imza attım. Onu da söyleyeyim. Hatta onunla ilgili ben size güzel bir videoda yaparım gerekirse. Hemen başlıyorum. Öncelikle adam diyor ki ya arkadaş sen bunca defineyi buldun.
Daha ne video çekiyorum?
Kaç aydır her hafta bir şey buluyorsun. Yok bilezik buluyorsun, yok çakı buluyorsun, yok işte altın buldum, yok bir en son külçeyi de buldun. Hala da videoyu beğen. Efendim abone ol. Hala sen YouTube'dan para kazanma peşindesin diye tepkiler var. Tamam mı? Bazıları da diyor ki sırf YouTube'dan para kazanmak için video çekiyor. Şimdi arkadaşlar bakın şunu söyleyeyim. Şimdi bir kere evet YouTube'dan para kazanmak istiyorum. Yani bunu kim istemez ki? Yani videolarda niye çekiyorum? Elbette YouTube'dan para kazanayım diye çekiyorum.
Yani.
Yani zaten öyle saçma sapan çeksem anlamsız olur. Yani ben YouTube'dan para kazanmam lazım değil mi? Bütün işlerimi bırakmışım. Niye? YouTube'dan para kazanayım diye bırakmışım. Buradan kazanıyorum diye bırakmışım. Çünkü işimi de birleştirdim. Ya hobimle işim bir arada olmuş oldu. Çok da severek yapıyorum şu an bunu. YouTube'dan kazanıyorum. Daha da çok kazanmak isteyeceğim. Ama trilyon kazansam hala da beğenin diyeceğim yani. Bunu bırakmayacağım. Yani neden bırakayım ki? Neden yani? Yani para para yani. Para da niye para kazanmayalım? Doğru değil mi? Efendim ondan sonra ne diyor? Vay efendim o kadar altını bulmuşuk. Neden çubuk satmaya çalışıyor hala? La havle ve la kuvvete.
Bunu kaç kere açıklayacaksın artık ya?
Vey ha?
Neden çubuk satmak istediğini kaç kere açıklayacaksın?
Ya satacağım tabii kardeşim, çubuk satacağım tabii ki. Şimdi çubuğun iki nedeni var biliyorsunuz. Hani bugüne kadar özellikle çubuk satmak için büyük mücadele içerisine girmedim. Girmiyorum da zaten biliyorsunuz. Hani bana WhatsApp'tan birçok kişi ulaşır. Hiç kimseye ben ne bir durduk yere çubuk alın derim, ne bilmem ne derim. Birkaç videomda söylemişimdir. Hani çubuk alın beni desteklemek için diye. Bundan sonra söylemeyi de planlıyorum. Yani tabii ki beni desteklemek için çubuk alın yani. Alın, tamam mı? Ben YouTube'dan ve bu kanaldan para kazanacağım ki bütün işimi, bütün becerimi, efendim bütün beynimi bu işe verebileyim.
Beyni versen yaşayamazsın ama.
Ağzına tüküreyim belki. <laughs> Evet, kendimi bu işe verebileyim. Şimdi Ya şimdi acayip bir durum daha var, onu da söyleyeyim. Şimdi ben bütün zamanımı buraya harcıyorum. Neden? Video çekmeler, memleket memleket gezmeler. Bak gittiğim yerlerden de ben bir takım ücretler alıyorum. Millet ki 5.000 lira 10.000 lira almıyorum, onu söyleyeyim de, ama alıyorum yani makul olsa bir ücret. Sabahtan akşama kadar bütün boş vaktimi ben WhatsApp'a bakmakla geçiriyorum. Her akşam en az 2 saat, gündüzlerin dışında en az 2 saat WhatsApp'a zaman ayırıyorum. 1 saatimde Instagram'a gidiyor. Aşırı derecede bana fotoğraf yorumlayın, yardımcı olun diyen var. Şimdi ya bana WhatsApp'tan ulaşıp da kimden bak para talep etmişsin mesela? 10 lira gönder sana yorum yazayım. Yok arkadaş, yok. Ta bakın kanalıma ilk abone olanlar dahil olmak üzere o günlerden bile hala WhatsApp'a kayıtlı olup bana fotoğraf video gönderenler var. Benim önerilerimle, benim yardımlarım malzeme bulup bana hediyeler gönderenler var. Tamam mı? Ben hala yardımcı oluyorum. Hiç kimseden 5 kuruş talebim olmadı. Hiç kimseyi çubuk almaya yönlendirmedim. Özendirmedim. Anlatabildim mi? Ben diyorum ki çubukları hakkında kıçı kırık 2 tane tel, bir tane rulman, bir de borudan ulaşan bir alet bu çubuklar. Herkes ne işe yaradığını biliyor. Mineralde, altına da, suya da, boşluğa da döner. Budur, tamam mı? Diyorum ki bu çubuklar, evet çubuk kullanmalıyız, çubuğumuz olmalı. Tamam mı? Ama detayına girmeyeyim. Arkadaşlar sonuçta dediğimiz gibi telden ibaret. Buna 1000 lira, 2000 lira, 5000 lira vermeye gerek yok. Kıçını affedersiniz jet motor da taksan çubuk çubuktur. O yüzden ederi bellidir. 250-300 lira, 400 lira. Hadi özen gösterdin 500 lira olsun anasını satayım. Ama yüksek rakamlar olmaz. Ben de sırf bunun için çubuk yapıyorum. İyi kötü bir gelir de gelsin diyorum oradan. Ki hiç olmazsa buraya harcadığım emeğe değsin. Değil mi abi? Değil mi abi? Sonra geçtik. Evet, YouTube'dan para kazanmak için videoları atıyorum. Bitti. Havacı var. Eğer bunu yaptım diye beni eleştirenler varsa ve yanlış buluyorsa, ters geliyorsa çıkabilir. Hiç problem değil. Beni takip etmeyebilirsiniz. <laughs> Anlatabildim mi yani? Acayip bir durum. Her neyse. Malzeme buluyor muyum? Arkadaşlar buluyorum. Ha, buluyorum, tamam mı? Buluyorum.
Evet, telefon çaldı, bakmak zorundaydım. Kısa bir ara verdim arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Evet, malzeme buluyor muyum? Buluyorum da. Buluyorum. Şimdi malzemeyle alakalı birçok şey var. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Ben bulduğum malzemeleri ne yapıyorum? Müzeye teslim ediyorum. Tamam mı? Büyük malzeme ise jandarmayı müze görevlilerini çağırıyorum. Ufak malzeme ise kendim alıp götürüp veriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada birinci problem, bu malzemeler gerçek mi değil mi? Efendim kendin mi koydun yoksa nedir o, gerçekten buldun mu? Bir de böyle tartışmalar var. Bunlara hiç girmeyeceğim. Neden <laughs> girmeyeceğim? Şimdi arkadaşlar bence siz benim bulduğum malzemelerin gerçek mi olduğuyla sahte mi olduğuyla ilgilenmeyin. Tamam mı? Şimdi sizin oradan alacağınız olay bunları nasıl bulduğumdur ve nasıl elden çıkarttığımdır. Değil mi? Mevzu bu olmalı. Bakın bunlar gerçek, tamam mı? Mevzu bu olmalı. Siz bunu alın. Yani benim ne kazandığımla ilgilenmeyin. Yani benim hani bulduğum şeyin doğrusu, yanlışı, gerçeği, sahtesi, yani bunlar hassas konular, tamam mı? Bence bunlarla ilgilenmeyin. Zaten anlayan anlıyor, tamam mı arkadaşlar? Sadece YouTube gelirle bu işler olmuyor. Yani şimdi yasalarımız var, kanunlarımız var, tamam mı? Söylemler var. Bu söylemler çok önemli. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bizim kimseyi kandırmak gibi, kimseye de yanlış bir algı oluşturmak gibi bir niyetimiz yok. Anlatabildim mi? Sevmeyenler, bizi çekemeyenler her türlü lafı söyler. Onlara itibar etmeye gerek yok. Bizim neyi nasıl bulduğumuz ortada. Her şeyimiz açık. Tamam mı? Her şeyimiz açık. Şeffafım arkadaşlar. Şeffafım. Ama benden müze görüntüsü beklemeyin. Tamam mı? Neden? Acı bir prosedür işi. Ta Kültür Bakanlığı şuna buna bir sürü yazılar yazmak gerekiyor. Onunla da ben uğraşmıyorum şu anda ama bununla ilgili bir çalışma yapacağım. Birkaç ekip daha almam lazım bu iş için. Sonra resmi evrağı ben burada göstermem. Onu da söyleyeyim size. Zorunda da değilim zaten. Onun dışında bir de malzemelerin temizlenmiş halini istiyor bazı arkadaşlar. Doğal olarak. Şimdi bunu yapamıyorum. Çünkü ben temizlemeye kalktığımda büyük çizikler oluşuyor. Şunlar bunlar oluşuyor. Ben direkt müzeye verdiğim zaman müzede bu işler oluyor. Yani malzeme ben müzeye verdim mi bir daha ben o malzemeyi görmüyorum. Bu arada bunu söyleyeyim. Verdim bitti. Yani hepsi müzede kalıyor. Onlar ama oraya ama buraya bir yere gönderiyorlar. İşte birçok kuruldan geçiyor. Temizleniyor, ediliyor. Ben kalanını görmüyorum. Ben sadece 3 ay 5 ay sonra onun parasını görüyorum. Onun dışında malzemeleri <laughs> Size söylemeyeceğim onu, boş ver. Şöyle söyleyeyim. Geleyim anlatayım artık şeyi. Külçe altınları. Düşünüyorum başka ne kaldı aklımda diye. Şimdi müzeyi söyledim. Sonra jandarma ona gelsem mi? Ne yapıyorsun oğlum?
Yakınlaşıp.
Niye?
Şey.
Yani şu an ne diyeceğimi bulamadım biliyor musun? Hangi niye anlatsam diye düşünüyorum. Yorumlardan bahsettik. Değil mi? Tamam, onlardan da bahsettik. Yavaş yavaş gelelim mevzuya. Sonrasında ne oldu? Evet. Size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hamdolsun kimseye muhtaç değiliz. Aç değiliz, açıkta değiliz. Şimdi şeyi söyledik, dur. Ne demiştik? Benim ne kadar kazandım, malzemelerin ne kadar ettiği, bence bununla ilgilenmeyin. Ya da <laughs> çok saat değil, yok gömdü çıkarttı falan. Ya boş verin onları da. Bence şunu anlamalısınız arkadaşlar. Şimdi neyi nereden nasıl bulduğumu. Bakın dikkat ederseniz, hı?
Hı, söyledin ya. Söyledim.
Yok yok söylemedim bunu. Dikkat ederseniz hiçbir şey tesadüf değil. Yani biz sadece doğru yerde araştırma yapıyoruz ve doğru şekilde araştırma yapıyoruz. Anlatabildim mi? Ya şimdi mesela beni hiç gördünüz mü çubukla bir yeri tespit edip oraya direkt daldığımı? Görmediniz değil mi? Ya işaretleri iyi takip etmişimdir. Kasa bulmuşumdur ki o kasa. Hani bazıları diyor ki ya bu kadar basit mi bulmak? Ya değil la, değil değil. Şimdi ben size bir hafta boyunca her gün saatlerce dolaştığım dağların videosu çektim, izler misiniz? İzlemezsiniz da. Ben dolaşıyorum dolaşıyorum, sonucunu bulduğum zaman atıyorum videoyu. Değil mi? Siz sadece sonucu görüyorsunuz. Yani benim günlerce, haftalarca ayaklarım şişesiye kadar koşturduğum, ellerimi patlattığım o çekişle sağa solu aradığım olayın sonucunu görüyorsunuz sadece. Yani kolay değil. Anlatabildim mi? Bunu bir geçeceğim. Bunu bir geçeceğim. Sonra ne vardı başka? Yorumlarda, beni eleştiren yorumlarda. Bir de diyor ki ya bu boş adam, bu hiçbir şey bilmiyor. Lan oğlum sen kafayı mı yedin arkadaş ya? Bak şimdi bunu o adam dediği için söylemiyorum. Sevenlerimi tatmin etmek için. Onların eline koz vermek için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi 47-48 yaşındayım. Ben bir boş adamım, öyle mi?
Şimdi çocukluğumdan beri define işindeyim. Benim bizzat İzmir Buca'dayım. Buca'da oturuyorum. Burada tanıyanlar biliyor. Mutlaka şu an izleyen arkadaşlarım var. Epey takip eden var. Bizim burası komple zaten eski bir yaşam alanı. Yani kendi bahçemizden biz neler çıkarttık zamanında. Her taraf küp parçası. Kazmayı vur burada küp parçası çıkar. Temel kazarken küp bulursun. Temel kazarken mezar bulursun. Burası öyle bir yer. Bir kere. Bu bir. Tamam mı? Sadece ispatlayabildiklerim hakkında konuşacağım. Yaklaşık 1,5-2 yıldır define videoları atıyorum ve gözlerinizin önünde Türkiye'yi dolaşıyorum, değil mi? Yok efendim Mardin'e gidiyorum, yok Zonguldak'a gidiyorum, yok İstanbul'a gidiyorum, yok Aksaray, Nevşehir, efendim Konya, Mersin, Antalya, başka neresi? Manisa, Aydın, Bolu, Bursa, Erzurum. Ben geziyorum da geziyorum Hakkari'sine kadar. Hiçbir şey bilmiyor olsam bile son 1,5-2 yılda bu gezdiğim illerde gördüğüm yerler, orada yaşadıklarım, girip çıktığım yerler, bu bile bana yeter değil mi tecrübe olarak? Sonra günde bana nereden baksanız 300-500 kişi WhatsApp üzerinden, Messenger üzerinden, Instagram üzerinden fotoğraf ve video atıyor. İşlerinde sizler de varsınız. Ben bunlara yorumlar yapıyorum. Yönlendirmeler yapıyorum. Ve yönlendirme yaptığım insanlar gidiyorlar yönlendirdiğim şekilde bu işi çözmeye çalışıyorlar. Sonra bana sonuçlarını dönüyorlar. Diyorlar ki abi senin dediğin yerde şöyle oldu, böyle oldu. Ama çıkarttık, ama çıkartmadık. Yanlış çıktı, doğru çıktı, eğri çıktı, öyle çıktı, böyle çıktı, şöyle çıktı. Ama sonuçta ne oluyor? Ben yine tecrübe kazanmış oluyorum. Ama sana diyorum, bana ey boş adam diyen kişi, sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece bugüne kadar seni aldatanlar, sadece bugüne kadar gözünü boyayanlar gibi ben gözünü boyamadığım için gerçekleri, sadece gerçekleri ve gördüklerimi söylediğim için sana benim anlatımım fazla geliyor. Gerçekler hoşuna gitmiyor. Çünkü bugüne kadar hayalleri ve hikayeleri dinlemeyi sevmişsin, hoşuna gitmiş. Ben hoşuna gitmeyeni söylüyorum. Orada yok diyorum. Nereye gitmen gerektiğini doğru şekilde söylüyorum. Anlatabildim mi? Masal okumuyorum yani. O yüzden bence sen çok boş düşünüyorsun. Başka ne diyorlardı?
Tamam, bu kadar kolay mı? Onu söyledim. Boş adam, onu söyledim. Evet, gelelim şimdi arkadaşlar külçe altın mevzuna. Şimdi evet, o gün jandarmayı aradık. Ha dur, şey söyleyeceğim. Biri şey demiş.
Lan bir geçemedi şu konuya ya.
Ya ona geldim şu anda.
Allah Allah ya.
Tamam ya, ona geldim.
Jandarmayı
Jandarmayı söyleyeceğim işte. Şimdi biz jandarmadaki kardeşimizi aradık. Bir demiş ki niye 156'yı aramadın? Oy. Arkadaş, ben Deniz Hayalet İsmail. Tamam mı? Ben sürekli olarak ne yapıyorum? Abi bir şeyler buluyorum, buluyorum. Müzeye gönderiyorum. Tamam mı? Bana biri bir şey getirir. Aa, bunu gezerken dolaşırken buldum der. Hadi yürü müzeye derim. Müzeye götürürüm. Hadi yürü jandarmaya gidelim derim. Bir şey olur jandarmayı çağırırım. Yani müsaade edin. Tabii ki jandarmadaki kardeşlerimin, komutanın ya da astsubayın bilmem neyin numarası bende olacak yani. Tabii ki ben bu insanı özel numaradan arayacağım.
Yani.
Yani 156'yı arayıp yani o kadar dolandırmaya gerek yok yani. Karakolun sabit numarası da var bende. Oradan da arayabilirim. Anlatabildim mi değerli kardeşim? Bunu söyleyen değerli kardeşim. Yani sonra demiş ki jandarma gibi değildi, jandarma abi dedi. Ya arkadaş <laughs> nasıl siz, nasıl bir ayaksın, nasıl bir dünyada yaşıyorsunuz? Ben anlamadım.
Genel bir tabir olur ya.
Yani nasıl bir dünyada yaşıyorsun yani? Vallahi ya bir sürü tanıdığım benim kolluk kuvvetlerinden insan var. Yani benden büyük olanlar bana, küçük olanlar bana abi diyor. Ya ben hepsine komutanım diyorum ama onlar bana abi diyor.
Küçük olanların abi demesi normal.
Benden büyük olanlar bana direkt İsmail diyor. Küçük olanlar bana abi diyor. Yaşasak da İsmail diyor. Kimisi de İsmail Bey diyor. Yani bundan doğal ne var ya, biz Türk insanıyız kardeşim. Yani <laughs> ya saçmalamayın, tamam mı? Abuk subuk şeylere gerek yok. Evet arkadaşlar. Üçkağıtçılık yok. Sahtekarlık yok. Neyse ortadayız. Ya lütfen adam akıllı yorum yapın ya. Neyse olayımız bu kardeşim. Her şeyim şeffaf. Her şeyim açıkta. Tamam mı? O yüzden o gün jandarmadaki kardeşimizle konuştuk. Tamam mı? Onlar da orada mevzu bahis olduğu gibi ne dediler? Orayı tekrar dinleyin. Yanlış anlayamak isteyenler gibi anlamayın. Tamam mı? Ne dediler? Ben dedim müzeyi aramadım. Aramama gerek var mı? Ne dedi? Ben müzeyle irtibata geçiyorum. Birlikte geliyoruz dediler ve geldiler. Tamam mı? Geldiler. Arkadaşlar orada bir araştırma yaptık. Tamam mı? Cihazlarımla da ben araştırmasını yaptım. Herhangi bir farklı bir bulguya çok da rastlamadık.
Bir takım sinyaller aldık, yapı sinyalleri, ama önemli bir bulgu ve rastlamadık. Fakat müze kurum olarak orada yine bir inceleme başlatma kararı aldı. Şu anda orayla ilgili çalışmaları yapıyorlar. Ama ne yapıyorlar? Hangi aşamada ben ilgilenmiyorum artık. Onlara bıraktım, onlar uğraşıyorlar. Ekstra herhangi bir kazı çalışması yapılmadı ki zaten yapılması için ekstra izinlerin alınması gerekiyordu. Biz sadece orada hem bir 20-30 santim daha biraz daha eşelendi. Bir şey yoktu yakınlarda. Cihaz da ötmedi zaten. Dolayısıyla orası öyle kaldı. Şu anda jandarma arada bir gidip geliyor oraya. Durum bu. Herhangi ekstra malzeme çıkmadı. Malzemeler müzeye teslim edildi. Jandarma ve müze yetkilileri tarafından zaten geldiler. Orada teslim ettim hepsini. Aldılar götürdüler. Onunla ilgili biraz sonuç geldi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bizim külçe altınlarının altın oranı çok yüksek değil. Saf altın değil. Tamam mı? Karışımlı olduğu söylendi. Fakat bir değeri olacağını, bunun çok büyük rakamlar olmayacağını söylediler. İlk izlenimler buydu. Ama yine de güzel bir para geleceğini düşünüyorum. İnşallah benim cip parası çıkar.
Ya o.
<laughs> En azından bunu düşünüyorum. Ama ondan önce bulduğum heykeller de aynı bölgedeydi. Onlar da aynı altın karışımıydı. Oradan da güzel para gelecek. Daha gelmedi. Bu 4-5 ay 6 ay sürecek diye söylüyorlar. Ama iyi paralar alacağım, onu söyleyeyim. Hak ediyoruz. O kadar emek sarf ediyorum.
E hani bana?
Olsun yani. Değil mi? Aldık. Oğlana telefon aldık. Yeni telefondan çekiyor videoyu şu anda. <laughs> Evet.
Hı.
Sonra bir şey daha söyleyecektim ben. Ha. Dedi ki bir şey daha söylediler. Şimdi bu yanlış bildikleri için söyleyeceğim bunu. Adam diyor ki ya o kadar yakından altının içine ya he he. Lan oğlum hadi hiçbir şey bilmiyorsun. Burada mı çalışmıyor lan? Burada mı çalışmıyor hiç? Hiç mi çalışmıyor? Bunu buraya niye koydular? Bir çalıştır. Bak videoyu izleyememişsin. Ne diyoruz? Burası orman bölgesi. Orman burada yol açmış diyoruz değil mi? Yol açmış. Yer açmış. Etrafa dikkat ettiysen etrafta ne var? Arkadaşlar etrafta yeni dikilmiş ağaçlar var. Değil mi? Orman ağacı var. Çamlar var, kara çamlar var, meşe ağaçları var. Yani bu ne demek? Orası kazılmış. Ve kazıldığı için biraz alt üst olmuş. O külçeler aslında çok daha derinde muhtemelen. Ama üzerine toprak alındığı için de ne olmuş? Biraz yüzeyde kalmış. Alt üst olmuş. Yani yüzyıllardır onun içerisinde değil. Yüzyıllardır orada olsa çok daha farklı bir durumda olurlardı. Onlar bir karışmış kardeşim. Anlatabildim mi? O yüzden de bize de çalışmalarımızın sonucunda denk geliyor. Çok da güzel oldu maşallah. O şekilde onu oradan buluyoruz. Ve arkadaşlar bu şekilde olabilir. Yani Bolu'da bile şu an bir şeyler bulundu aynı şekilde. Yani nereden çıkacağını bilemezsin. İlle de 10 metreden çıkmaz. Ya yüzeyden bulursun. Adam tek tek ararken deride taşın arasında yüzeyden bulmuş. Yumruğun kadar altın ya. Düşünebiliyor musun?
Bir de külçe altın bulmak o kadar kolay mı diyorlar? Değil. Ama eski videolarıma da bakarsanız ben Buca'dayım arkadaşlar. Bakın Buca'dayım. Kaynaklar, Karacaağaç, Kırıklar, Belenbaşı bölgesi. Burayla ilgili Müge Anlı'ya çıkan mevzular bile oldu biliyorsunuz. Burada eski bir altın madeni işletiliyordu Ermeniler döneminde. Benim bulunduğum o külçeleri bulduğum güzergah da eski videolarıma bakarsanız anlayacaksınız. Bağlantıyı kurarsanız Nif Dağı'ndan altınları çıkartıp getiriyorlar. Bu eritiyorlar, külçe haline getirip çeşitli oradan bu altınları bulduğum güzergahtan taşıyıp yine benim bulunduğum, evimin bulunduğu bölümün arka tarafındaki tüneller vasıtasıyla buradaki Kadife Kale'ye taşınıyor. Anlatabildim mi? Ben böyle bir yerden buluyorum bunları. O yüzden aklı basmayanlar bir daha bakın, adam gibi izleyin videoyu. Anlatabildim mi? Sonra kendi gömmüş diyenler için bir şey daha söyleyeceğim. Birkaç takipçimin dikkatini çekmiş zaten. Arkadaşlar bakın, ben elimdeki çapayı vurduğumda oradaki şeyi de mi anlayamadınız? Toprağın yapısını mı anlayamadınız? İlk defa oraya çapa vuran benim. Kazık gibi. Zor kazdım, canım çıktı. Pes edip gidecektim ötmese. Bir önceki videoda aynı yer. Yani lütfen bari buradan anlayın. Yani buradan anlayın nasıl çıktığını. O yüzden abuk sabuk yorum yapmayın. Ben şunu söylüyorum. Takipçi kardeşlerimin, beni sevenlerin söylediği gibi. Çekemeyenler anten taksın. Tamam mı? Çekemeyenler anten taksın. Aleme inat, çekemeyenlere inat. Böyle videolara devam ediyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Benle kalın.